İslamiyet'e karşı müthiş bir ön yargı var. İslamiyet'e karşı müthiş bir ne var? Efendim tavır var. En ufak bir olumsuzluğu İslamiyet'e mal ediyorlar. En ufak bir yanlış İslamiyet'e mal ediyorlar. İslam'la alakalı hiçbir bilgileri de yok. İslam'la alakalı hiçbir bilgileri yok. Anlatabildim mi? Efendim yani İslamiyet'in kuralı olamaz mı kardeşim? Kurallar vardır. Aman işte gericiliktir. Neden gericilik olsun ya? He? Yani başörtüsü takmak mesela gericilik. Ben buna hiç anlam veremiyorum. Mesela başörtüsü takmak neden gericilik oluyor ki? Yani şu açıdan söylüyorum. Efendim yani Hazreti Adem'den beridir bakıldığında Roma döneminde insanlar başörtülü müydü yani? He? Açık değil miydi insanlar? E nasıl olacak? Yani çok affınıza sığınarak söylüyorum. Sadece bir mantaliteyi anlatma adına söylüyorum. Bir partinin e, devamlı böyle İslam dışı eylemlerde bulunan, hareketlerde bulunan bir partinin bir tane milletvekili, bayan açık böyle. Efendim şu ifadesi vardı. İşte Sümerliler döneminde af buyurun, çok affınıza sığınarak bizzat okuduğum için ifadesini söylüyorum. Yıllar evvel Sümerliler döneminde fahişeler başörtülüydü diyor. Şimdi burada neye vurmaya çalışıyor? İslamiyet'e vurmaya çalışıyor. Biz onun yaptığı ahlaksızlığı yapmayız. Ama o mantıkla bakıldığı zaman da yani bugününkiler ne? He? Sümerliler dönemindeki af buyurun fahişelere bakıp da şimdiki başörtülüleri onlara kıyas edeceksin. Ama şimdiki af buyurun fahişeler açık, onlara bakmayacaksın. Ya bu mantık tamamıyla İslamiyet'in aleyhine çalışan bir mantıktır. İslamiyet'le alakalı en ufak bir e, ne olsa, zarar olsa da biz onu dillendirsek. Ama İslamiyet'i bilmezler. Zır cahiller. İslamiyet'in de kuralları vardır kardeşim. Şimdi işte bir markanın şeyini gördünüz. Yani bunlar ciddi manada bir oyundur. İslamiyet'le oynamadır. Bir markanın efendim başörtülü bir kızı çıkarması ve artık herkese saygı moda şeklinde bir etiketle birlikte bunu zirveye taşıması. Yok kardeşim ya. Sen kendin istediğini yap. Bizi ilgilendirmez. Ama İslamiyet sana o konuda saygı duymuyor. Eğer tesettürlüysen, eğer ben İslamiyet yaşama derdindeyim diyorsan özgürce, özellikle de Allah'ın tesettüründe eylemde bulunamazsın. Böyle bir hakkı sana tanımıyoruz. Allah tanımıyor. Biz de sana saygı duymuyoruz. Böyle bir eyleme saygı duymuyoruz. Anlatabildim mi? Kendin istediğini yap. Ama tesettürü katma. Yok başörtülü efendim şöyle yapamazmış, böyle yapamaz. Yapamazsın. Eğer başındakini taktıysan o zaman başının uygunluğu gibi bedeninin de uygun olması gerekiyor İslamiyet'e. Bu ayrı bir bahistir. Tamam mı?